Bismillah, Besmele'dir ilk adım. Bismillah'la başladım. Seni bilmek muradım. Yardım eyle Allah'ım. Bismillah'tır anahtar, nice kapılar açar. Olur hak bizlere yar, söyleyince Bismillah. Bismillah bir bereket, unutma hep tekrar et. Uzaklaşır felaket, söyleyince Bismillah. Bismillah der tüm alem, Bismillah de ey Adem. Kalmaz gönülde matem, söyleyince Bismillah.
Bismillah! Bismillah! Bismillah!
Kelimei Tevhid, İslam'ın özüdür bu. En güzel sözüdür bu. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Birdir ve tektir Allah, ondan başka yok ilah. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah.